Arkadaşlar videoda hemen önce Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum. Discord sunucumuzda birlikte oyunlar oynayabilir, sohbet edebilir ve daha birçok sürprize erişim şansınız olabilir. Ee, görüyorsunuz burada mesela sohbet ettiğimiz yer var. Burada birlikte oyunlar oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Aynı şekilde burada mesela oyuna davet edebileceğiniz bir alan da bulunuyor. Yine mesela müzik dinleyebileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz ya da aynı şekilde oyun oynayabileceğiniz yerlerimiz de var. Eğer gelmek isterseniz Discord sunucumuza videonun açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni eklenen ve altı Ocak'a kadar sürecek olan yeni etkinliklerden bahsedeceğim. Evet, ilk etkinliğimiz arkadaşlar Treasure Chest, yani hazine sandıkları. E, bu sandıkları yeni gelen Cayo Perico adasında bulabilirsiniz arkadaşlar. E, her sandıktan on beş bin dolar çıkıyor arkadaşlar. Yani en azından bugünkü sandıklardan böyle. E, bu arada altı Ocak'a kadar sürecek bu etkinlik ve e, her gün ikişer tane farklı yerlerde sandık çıkacak arkadaşlar. E, eğer bunları yaparsanız, en az beş tane sandığı bulursanız ekstradan size yüz bin dolar verecek oyun içi. Yani beş tane sandığı bulduğunuzu varsayarsak, yüz bin doları da buna katarsak minimum kazancınız yüz yetmiş beş bin dolar olacak arkadaşlar. Sandıkların yerlerini videonun devamında göstereceğim arkadaşlar. Sandıkların yerleri hep değişeceği için bugün açıklanan, bugün oyuna eklenen sandıkları sadece göstereceğim arkadaşlar. Diğer sandıkları da duruma göre yine videosunu çekip atacağım kanala. Onun haricinde arkadaşlar ekstra bonuslardan bahsediyor. Eğer bu hafta boyunca G T A Online oynarsanız bir tane süveter, bir tane de pantolon vereceğini söylüyor arkadaşlar. Onun haricinde Übermacht Revolver, yani altı patlarınız için şu yazan bir dış görünüş elde edeceksiniz. Ve In and Out Adversary modda iki kat fazla para ve tecrübe puanı vermeye devam edecekmiş bu hafta boyunca arkadaşlar. Onun haricinde burada yazan bilgiye göre de e, Cayo Perico Heist'ın bonusları e, herhangi bir Cayo Perico'nun prep e, görevini veya scope e, görevini ya da finalini yaptığınızda bu bonusları almaya devam edebileceksiniz diyor bu süre boyunca. Şimdi gelelim e, bu hafta açıklanan Lucky Wheel, yani biliyorsunuz kazinoda çevirdiğimiz çark var. E, bu hafta oradaki araç da burada gördüğümüz araçmış, Obey Omnis diye. Yani güzel retro bir tarzı var. E, bunu da görmüş olduk böylelikle. Son olarak da indirimler arkadaşlar. Bu haftaki indirimlere baktığımız zaman Chevelle Taipan adlı bir araç ki hızlı bir araç diye biliyorum. yüzde kırklık bir indirim görmüş. Ve de Armored Karin Kuruma ki benim oyundaki en sevdiğim, en böyle e, fiyat performans alabileceğiniz araçlardan biri. Çünkü görevlerde çok lazım oluyor.
E, bunun iki türlüsü var. Unutmayın. Karin kuruma yazan var sadece. Bir de Armored Karin kuruma. E, mutlaka alacaksanız Armored olanı alın. Çünkü kurşun geçirmez arkadaşlar ve görevlerde çok işinize yarıyor. Kesinlikle bunu öneririm. yüzde kırk indirimde eğer bu aracınız yoksa kaçırmayın derim. Şimdi hazine sandıklarını nerede bulabileceğiniz olan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk hazine sandığımızın yeri şu an haritaya da açıp gösteriyorum. Tam olarak burası arkadaşlar. Buradan denize girdiğimizde şurada bir yerde olacak. Şimdi göstereceğim zaten. Şöyle kamerayı biraz uzaklaştırarak, evet. Evet, buradan dalın arkadaşlar. Bakın hemen şurada göreceksiniz. Ve evet. on beş bin dolar geldi bundan. Şimdi hemen hızlıca ikinci hazine çantamızın nerede olduğuna bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci hazine sandığımızın yeri de tam olarak burası. Şöyle gösteriyorum. E, havalimanını biliyorsunuz en uç taraftaki. Onun en ucuna geldiğiniz vakit hemen şu şekilde göstereyim. İşte burası. Bunu alıyorsunuz. Evet, bekliyoruz. Evet, böylelikle on beş bin dolarınız daha oluyor arkadaşlar. İkinci noktamız da burasıydı. Evet arkadaşlar, böylelikle iki hazine sandığının nerede olduğunu görmüş oldunuz. E, bu hazine sandıkları videonun başında dediğim gibi altı Ocağa kadar sürecek ve her gün iki farklı yerde olacak. İki farklı yerin bir tanesi karada, bir diğeri de suda olacak arkadaşlar. Ve tabii bunlar e, Cayo Perico adasından bahsediyorum. Orada olacak. Ben bunların hepsinin videosunu atmaya çalışacağım arkadaşlar. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bilgilendirici bir video olmasını istedim. O zaman arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.